Evet Seyfeddin Hocam, bu konudaki görüşlerini alalım. Uzaktan eğitimle ilgili görüşün nedir abi? Uzaktan eğitim bakımda başlar mı, başlamaz mı?
Evet, aslında uzaktan eğitim bize çok uzak bir kavram olmasa da çok yakın olduğunu iddia etmek zor.
Evet.
Yakından olmak daha yakın. Biz o yüzden yakın tercih ediyoruz ama hayırlısı olsun diyoruz.
Şöyle yapalım bir de abi. Ben böyle daha güzel sen. Güya ben burada mavi. Evet arkadaşlar, şu anda Seyfeddin Hocam'la birlikteyiz. Seyfeddin Hocam'ın uzaktan eğitim ile örgün eğitim arasındaki farkı açıklamasını istiyoruz. Hangisi daha faydalı? Gerçi bu sorulacak bir soru değil. Her halükarda yüz yüze eğitim daha başarılı ama acaba uzaktan eğitimde de yüz yüze eğitimdeki başarıyı yakalayabilir miyiz, yakalayamaz mıyız hocam? Sizi bir bu konuda tecrübeli uzman bir arkadaş olarak yılların tecrübesi üzerinizde.
Uzaktan eğitim tabii ki bizi çok mutlu eden bir eğitim sistemi değil. Çünkü biz daha yakından, daha dokunarak, göz göze, gönül gönüle bir eğitimi elbette ki tercih ediyoruz. Fakat yaşanan süreç bize uzaktan eğitimi de bir anlamda öğretti. Bunu da öğrenmiş olduk. Bunun da iyi yönleri var. Çünkü birçok insan örgün eğitime katılamayabiliyor, şartlar uygun olmayabiliyor. Belki bunu da öğrenmemiz gerekiyordu demek ki ve öğrenmiş olduk. Her ikisinde avantaj ve dezavantajları olduğunu düşünüyorum. Değerlendirdikten sonra uzaktan eğitimde son derece faydalı ve isteyen her insan için olumlu sonuçlar doğurabilecek bir yapısı var. Bu kadar.
Hocam çok teşekkür ederiz. Siz bu Mart ayında özellikle hani hepimiz yoğun bir şekilde uzaktan eğitim konusuna yani ilk defa karşılaştığımız bir şeydi. Acemiliklerimiz oldu. Belki bazı altyapı olarak eksiklikler vardı ama buna rağmen eminim ki güzel tecrübeleriniz olmuştur. Bu tecrübelerle ilgili fark ettiğiniz eksiklikler de olabilir, güzellikler de olabilir. Gerçi biraz önce söylediğiniz şeyde kısa da olsa temas ettiniz ama.
Uzaktan eğitim şu an itibariyle henüz oturmadığı için daha çok gözümüze olumsuz tarafları çarpıyor. Çünkü birçok gözlemimiz öğrencinin yeterince bu derslere iştirak etmediğini, iştirak edenlerin de tam verimli bir şekilde katılamadıklarını gözlemledik. Birçoğu bunu savsaklıyor. Belki bunun bir nedeni de görüntülü kısmı Açmamış olmalarından kaynaklanıyor. Yasal olarak bakanlık da bunu şu anda pek istemiyor anladığım kadarıyla. Görüntüyü açmasın öğrenciler diyor. Fakat görüntü önemli. Çünkü öğrenciyi en azından gördüğün zaman onun derste ilgilenip ilgilenmediğini, kulağının, gözünün derste olup olmadığını gözlemleyebiliyorsun. Bunun belki çekinceleri olabilir. Fakat bu çekinceler olayın boyutunu, özünü kaçırmamızı da sağladığı için bu konuda vazgeçilmesinin doğru olacağını düşünüyorum.
Yani görüntünün olmaması hocam hem bizim açımızdan hem de öğrenci açısından aslında büyük bir eksiklik değil mi? Çünkü öğrencinin konsantre olması, derse kendini vermesi açısından da aslında hani öğrencinin kendisinin izlendiğini fark etmesi, izlendiğini düşünmesi kendine derse daha çok vermesine sebep oluyor.
Evet, evet.
Bizim de aslında psikolojimizi olumsuz yönde etkiliyor. Yani karşımızda bir öğrenci var mı, dinleyen birisi var mı, yok mu? Mesela konferansta veya camide vaaz ederken dinleyenlerin sağa sola bakması, kendi aralarında konuşması nasıl olumsuz etkiliyorsa kamerada bir görüntünün olmaması da gerçekten ben de aynı kanaatteyim, olumsuz etkiliyor diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle yani. Kesinlikle görüntü bütün çekincelere rağmen gerekli yani. Verimi artacağını düşünüyorum. Evet.